Ben bir şirketle görüştüm.
Ay anne ne şirketi?
Ee, iş bulacaklar. Yatacak yer de verecek. Şimdi oradan haber bekliyoruz. Yarın orada işe başlayacaksın. Yani artık yavaş yavaş toparlansan iyi olur. Bu eve veda vakti geldi.
Şey, ama ben Kuzey'e borç...
Bu Kuzey'le ikimizin ortak kararı.
Kuzey de mi gitmemi istedi?
Evet. Dediğim gibi ortak kararımız.
Sıla, ya söyler misin sen böyle bir şeyi nasıl düşünebilirsin ya? Ya benim sana aşık olabileceğimi nasıl düşünebilirsin ya? Sıla ve Kuzey. Aşka bak. Ya sen delirdin mi ya? Ya iki dünya bir araya gelse, ya güneş doğudan değil batıdan doğsa, kırmızı kar yağsa ben sana ancak o zaman aşık olabilirim. Anladın mı beni? Sen ve ben. Böyle bir şey olabilir mi ya? İmkansız. Böyle bir şey olamaz.
Kuzey anladı onu sevdiğimi. Bu yüzden mi gönderiyor beni evden? Ama benim suçum ne ki? Kalbine söz geçirebilir mi insan? Sevme desen vazgeçebilir mi sevmekten?
Kuzey! Kuzey! Sen ne yapıyorsun Kuzey'in odasında?
Ay anne ne oluyor sabah sabah? Niye bağırıyorsun?
Ya odadan ses geldi. Ben de Kuzey geldi sandım geldim. Sana soruyorum. Sen burada ne arıyorsun?
Şey, ben...
Canım <laughs> ütülenenleri falan getirmiştir. Ne olacak başka? Değil mi Deniz?
Yok abla. Ben bunu bırakmak için girmiştim. Kuzey'i göremem diye. Onun için dikmiştim de. Hani öyle yazlık bir gömlek istiyordu ya yakasız falan terletmesin diye. Ben de onun için diktim, teşekkür etmek için.
Ver bakayım şunu bana, ver! Ah! Ne o?
Hiç.
Not mu o? Ver bakayım onu bana.
Anne bırak, anne bırak gözünü seveyim. Belli ki Kuzey'e yazmış. Özeldir belki ha?
Bu kızın Kuzey'e yazacağı özel ne gibi bir not olabilir ha? Ver bakayım şunu, ver!
Her şey için teşekkür ederim. Sana borcumu bir gün ödeyeceğim. Allah'a emanet ol.
Ben Kuzey'i göremem diye
Ay, ay vefalı kız ya. Ay dert etme sen, gitmeden görürsün onu.
Göremezsin. Ben biraz önce konuştum Kuzey'le. Benim dönmem geç olur, o güle güle gitsin dedi. Uğurlar olsun ona dedi.
öyle mi dedi?
Evet, aynen böyle dedi. Hem siz niye buralarda böyle vakit geçiriyorsunuz ya? Gidin bir an önce sağlık raporu mu alıyorsunuz, ne alıyorsunuz bir an önce alın, şirkete verin. Hülya da seni çalışacağın eve götürsün. Hadi oyalanıp durmayın buralarda. Hadi.
Ya kızım ben sana kaç defa söyleyeceğim ya ayak altında dolaşma diye. Ya sen niye her şeye burnunu sokuyorsun ya? Ya biz seni nasıl durduracağız ya? Sen ne zaman duracaksın ya? Ha? Ben sana ayak altında dolaşma demedim mi?
Ş- ş- şey ben...
Sen ne? Ne ya ne? Ne uyduracaksın yine acaba? Ver şunu. Ver şunu. Allah kahretsin ya. Ya Allah kahretsin ya. Geldiğin günden beri başımıza bela açmaktan başka bir işe yaramaz mısın sen ya?
Bu Kuzey'le ikimizin ortak kararı.
Kuzey de mi gitmemi istedi?
Evet. Dediğim gibi ortak kararımız.
Anne, köyden gelmiş cahil kız. Nereye gönderiyorsun ha? Hem sen nereden buldun bu şirketi?
Nereden bulacağım ayol? Gazeteye kocaman kocaman ilanlar vermişlerdi. Yatılı temizlik elemanı aranıyor diye. Ben de açtım konuştum.
İnşallah doğru düzgün bir yerdir. Öyle saçma sapan bir yer değildir ha.
Ya düzgün bir yer olmasa öyle gazeteye kocaman ilan verirler mi hiç? Hem sen götüreceksin ya bu kızı. İçine sinmeyen bir şey olursa o zaman bakar konuşuruz sonra.
Vallahi sen bu kızı boşuna gönderiyorsun ha. Ya Kuzey'in bu kızla ne işi olur Allah aşkına?
Neydi peki öyle arkadan su dökmeler, yok gömlekler dikmeler? Kuzey'in bu kızla işi olmaz ama onun Kuzey'le olabilir.
Annem bak davul bile dengi dengine. Ya Kuzey koca avukat. Anne bu kızla ne işi olur?
Öyle diyorsun ama şekerim gönül bu gönül. Aka da konar, buna da konar. Ateşle barut yan yana durur mu? Vallahi hiç öyle risk falan alamam ben. Ben iyi bilirim böyle kızları biliyor musun? Zengin bir koca bulunca böyle dört elle yapışırlar, onu baştan çıkarana kadar da uğraşırlar. Bir de çocuk yaptı mı? Aa, oh ne güzel, ölene kadar hayatları garanti. Ya bırak gitsin Allah aşkına ya.
Anneciğim Deniz böyle bir kız mı ha? Ya ayol saf bu kız, saf saf.
<laughs> Saf mı? Ben bunları çok iyi bilirim. Bunlar sonradan şeytana pabucunu ters giydirirler biliyor musun sen? Hem sokağa atmıyoruz ya ya. Bir iş bulduk gidiyor işte ne güzel.
Ha iyi madem Kuzey gelince acaba ne diyeceksin kız gidince? Hı.
Hazırım abla ben.
Tamam güzelim. Hadi çıkalım. Ha Deniz. Ay çok kalabalık diye içeriye almadılar beni. Sen tek başına halledebildin değil mi kızım?
Ettim abla ettim. Sağ olsun içeride iyi bir hemşire vardı. O yardım etti bana.
Ver bakayım şunu. Aa. Allah Allah. Kan tahlilini bu şirket niye istedi ben anlamadım ki.
Bilmem ki.
Hayır normalde adli sicil kaydıyla sağlık raporu verilir. Ha bunlar adli sicil kaydını istemediler. Sağlık raporuyla kan tahlilini istediler.
Bir yanlışlık olmasın.
Yok kızım sabah ben şirketi aradım. Hani kan tahlili bunların ne işlerine yarayacaksa artık.
Ben nereden bileyim ki abla?
Neyse. Deniz, e, sen yanlış anlamadın değil mi? E, biz seni böyle evden gönderiyor gibi olmadık.
Yok abla olur mu öyle şey?
Annemin kötü bir niyeti yoktu. Ya, bu işin senin için daha iyi olacağını düşündü.
Yok abla alınmam ben zaten. Hem Naciye teyzem ne yapsın? Kuzey de öyle istedikten sonra...
E, aslında Deniz, e, Kuzey mi?
Kuzey arıyor. Kesin veda etmek için arıyor. Alo? Kuzey?
Sıla, annemlere sor bakayım pişmaniye istiyorlar mı? Geliyorum ben.
Şey, pişmaniye istiyor musunuz diye soruyor.
Ha, e, isteriz, e, lokum da alsın.
Olur diyor Hülya abla. Şey, Kuzey sen ne zaman gelirsin?
Alo? Alo? Kapattı. Şey abla, keşke ben gitmeden gelse de vedalaşsak.